X T B'den herkese günaydın. Dün İngiltere Merkez Bankası'nın son toplantısına ait notlar açıklandı. Hatırlanacağı gibi banka bu toplantıda politika faizini ve tahvil alım programının hacmini değiştirmeden sabit tutmuştu. Dün açıklanan notlara göre bu karar dokuz üyenin tamamının oy birliğiyle alındı. Ancak mevcut tahvil alım programı Kasım ayında sonlanacağı için bankanın önümüzdeki aylarda yeniden parasal genişlemeye gitmesini bekliyoruz. Bu durum pound için olumsuz bir, olumsuz bir senaryo oluşturuyor. Asya seansında ise Yeni Zelanda'nın ikinci çeyrek büyüme verisi beklentilerin üstünde, Çin P M I verisi ise beklentilerin altına geldi. Çin'den gelen olumsuz verinin ardından özellikle Euro ve Avustralya dolarında sert satışlar gördük. Bugün Avrupa seansında Almanya ve Euro bölgesinden gelecek P M I verileri, İngiltere'nin perakende satışları, Amerika seansında ise haftalık işsizlik başvuruları mutlaka takip edilmeli. Günün en önemli verisi ise İspanya'nın on yıllık tahvil ihalesi. İhalede faiz oranının yüksek çıkması Euro'da sert satışları beraberinde getirebilir. Herkese bol kazançlı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.